Burada da kestane satarak, biliyorsunuz ekonomi kötü, kestane satarak çoluğumu çocuğumu okuttup para kazanmak istiyorum. Satıyoruz. Şimdi daha önceki yıllarda iyiydi. Bu sene kestane biliyorsunuz geçen sene 23 liraydı. Bu sene 55-60 lira oldu. Yani bu da vatandaşın alım gücünü düşürüyor. Mevsimin gelmesiyle talep %40 arttı. Vatandaşa kestane ikram ediyoruz. Vatandaş biliyorsunuz şehirler doğalgaz olduğu için de kestane zopa yok. Buradan biz de o insanları düşünerek hizmet etmeyi kendimize görev verdik. Tabii havaların soğumasıyla kestane de daha lezzetli, soğuk günü daha fazla gidiyor. Soğukta insanların birazcık da içini ısıtması gerekiyor herhalde ki. Kestane en güzel közde olursa güzel olur. Böyle kömür, yani mangal yapar gibi közde olursa daha güzel olur. Zaten eskiden de zopalar üzerindeydi. Kömür ateşiyle daha iyi oluyor. Kestane insanların zeka düzeyini, beyine de artır, zeka düzeyini artıran bir ürün. Her kesimden can isteyen alıyor. Kestane küçük tezgahla kestane satarak, kışın kestane, yazın su satarak iki tane çocuğumu üniversiteye okuttum. Bir tane de yeğenim var, öksüz, onu okutacağım.
Alo. Gelin gelin, yoldayım yoldayım. Geliyorum.
Bir tanesi 1 milyon lira.
Kendimizden diyor. Millet bilmiyor ama öyle. Beraber kestane yemek güzel oluyor. Yoldan geçince gördüm ben de, bir alasım geldi, insanın canı çekiyor. Havalar da soğuduğu için güzel yani, yararlı bir şey. Seviyoruz. Abi de güzel de dizmiş buraya. Havaların soğumasıyla beraber kestaneyi görünce dışarıda onun sıcaklığına gidiyorum bir. Güzel oluyor tüketmesi. Sağlıklı bir şey, güzel bir şey. Bu tür havalarda da güzel gidiyor. Hepinize tavsiye ederim yani, bir görünce siz de es geçmeyin derim. Kestanenin mevsimi geldi zaten, bu zamanlarda tüketmesi güzel bir ürün. Sağlıklı bir şey.
Ne kadar dedik?
200 gram demiştim. Ha. Tamam, 30 lira yapıp özür.
Niye çalmadın?
Kış mevsiminde güzel oluyor kestane. Tabii ben de çok seviyorum kokulu. O yüzden buradan her zaman alıyoruz zaten. Muhakkak her gıdanın kendine özgü bir şeysi var, faydası var. Bunun da vardır. Yani okumuşumdur da hatırlamıyorum ama şu an çok seviyorum yalnız kışın. Ama yani işte her şey mevsiminde güzel bence. Kestanenin de mevsimi, her şey mevsiminde yenmeli, vitamin alınmalı. Biz de kestane mevsimi gelince seviyoruz. Abi ne kadar kestane?